Sarımsak dikmenin tam vakti. Yerli sarımsak olursa daha güzel oluyor. Sağlıklı oluyor. Şöyle bir at çektim. Dişlerini belli aralıklarla şöyle bir karış civarında aralıklarla dikeceğiz. Ve dişler ne kadar büyük olursa sarımsak da o kadar büyük olur. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Sarımsak dikmenin tam zamanı. Sarımsaklarımızı dikeceğiz ama diktiğimiz yerde bayağı bir taşlı. En azından bir karışa yakın aralıklarla dikmemiz gerekiyor. Bunların üzerine şöyle toprakla kapatacağız. Gördüğünüz gibi ucundan biraz kalması yeter. Özellikle sonbahar yağmurlarından sonra artık toprak da yumuşadı. Yağmurlar da yağmaya başlar. Tam zamanıdır diyorum. Sarımsaklarımızı iki sıra halinde yerleştirdik belli aralıklarla. Küçükleri daha sık diktim çünkü onlar daha küçük büyüyecek. Ne kadar büyük dikersek dişleri o kadar büyük olacaktır. Şimdi bunların üzerine toprakla kapatıp daha sonra da az miktarda can suyu verelim ki ufaktan yeşillenmeye başlasınlar. Daha sonra yağmurlar zaten bunun şifası olacaktır. Bir noktaya daha değinmek istiyorum. Özellikle şurada mesela büyük bir taş vardı, çıkardık. Bir miktar kazarak eşelemenin, ondan sonra yumuşak bir yere dikmenin çok büyük faydası olacaktır. Ona göre kendisini daha rahat büyütecektir. Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.